EcuFast Gaziantep'ten yeniden merhabalar. Misafirimiz Kahramanmaraş'tan G30 Hasan Bey'in arabası, Hasan abinin arabası. Sağ olsun, daha önce de birkaç tane Passat'ını yapmıştık. G30'unu da bize teslim etti. Aracımıza vakumlu kapı yaptık. Deneyelim hemen. Ön kapımızı da deneyelim. Yavaşça bıraktığın zaman hemen aynı şekilde yine çekiyor. Ürünümüz Necvox marka elektrikli bagajlardan biliyorsunuz, aşinasınız. 2 yıl garantili, referanslı güzel bir ürün. Sorun çıkartmayan, piyasadaki daha uygun ürünlerden değil. Fiyat olarak da biraz tabii ki kalitesini hak eden bir ürün. Misafirimize, Hasan abiye hayırlı olsun diyoruz. İletişim numaramızı tekrarlayalım. 543 356 93 51 EcuFast Gaziantep. Hoşçakalın. Sevgiler.